Gündem sallanıyor. Bu akşam konuğumuz var. Ekonomist, doktor aynı zamanda kendisi. Benim de arkadaşım tabii ki Kerem Arda. Bu kış çok sert mi geçecek?
Sorunuzla başlarsak genel kapsamda evet, bu kış sert geçecek. Zaten geçtiğimiz kışta aslında bakarsak sert geçti.
En sert kış geçecek diyorsunuz bugüne kadar olan.
Ama evet bu özellikle de AK Parti için daha da sert geçecek bir kış olacak bu. Çünkü gerek enflasyon oranları, gerek hayat pahalılığı, gerek doğalgaz ve enerji fiyatlarındaki zamlar sebebiyle bu kış sert bir kış olacak. Bu kışın daha sertleşmesi açısından da, bu kışın daha da sert olması sebebiyle de sağ olsunlar gerek ekonomi kurmaylarımız, gerek Merkez Bankamız, onlar da gerekli çalışmaları yapıyorlar. Türk ekonomisinin ve Türk insanının her an her şeye hazırlıklı olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun da sebebini size çok açık, çok basit bir ekonomi teorisiyle açıklamak isterim. Çünkü merkez bankalarının normalde biliyorsunuz tüm dünyada görevi fiyat istikrarını korumaktır.
Ve bağımsız olarak.
Bizim tabii bağımsız olarak, siyasetten bağımsız olarak, kurumlardan bağımsız olarak, vesayetten bağımsız olarak, her yerden bağımsız olarak bugün geldiğimiz noktada bizim Merkez Bankamız bundan vazgeçmiş gözüküyor.
Siyasetten.
Yani daha basite indirgersek bunu, Merkez Bankası görevi yapmaktan vazgeçtiğini söylüyor. Tabii bunun olduğu bir ortamda her şeyin olabileceğini biz biliyoruz. Daha önceki dünyadaki örnekler, bunun emsalleri bize bunu gösterebiliyor. O yüzden de açıkçası bunu ben bir vahim bir hata olarak görüyorum. Bir de tabii yani burada bu komik bir durum da var. Aslında bu da çok hatta trajikomik bir durum. Şimdi maalesef merkez normalde dünyanın gelişmiş ekonomilerinde, hatta gelişmemiş ekonomilerinde, hatta Rusya'da dahil güçlü merkez bankaları enflasyonla mücadele eder. Bizim baştan da söylediğim gibi Merkez Bankamız enflasyonla mücadeleyi bir kenara koydu. Sanıyorum TÜİK aldı bu rolü. Genel olarak bizim bu beklenti, yani Merkez Bankası'nın artık bu kadar da olmaz, buna Merkez Bankası müdahale eder dedirtmediği bir noktada bir ekonomide artık o dakikadan sonra her şey serbesttir. Bu gücün, bu çerçevenin bizim ekonomimiz için tekrar tesis edilmek zorunda. Yoksa aksi takdirde bu şekilde bizim döviz kurumuz yükselmeye devam edecek. Merkez Bankası, yani iddialı bir şey de çok söylemek istemiyorum ama yani göreceğiz. Eğer bir erken seçim kararı alınmazsa, siyasi bir karar alınmazsa 6 ay içinde Merkez Bankası'nın tekrar faiz arttırmak zorunda kaldığını göreceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Anlamadım. Faizi indirmek bir siyasal iktidar için niye çok önemli?
Evet. Açıkçası şimdi buna siyasi açıdan yaklaşırsak evet, düşük faiz iyidir kalanında bunu.
Düşük faizle verildiğinde millete yararını
Ben sizin sorunuzu gayet güzel anladım. Millete yararı derken belli bir zümreye yararı olur bunun. Yani bu krediye ulaşabilen, bu kredilere, bu paralara ulaşabilen insanlar için bu bir servet transferidir. Aslını söylemek gerekirse. Bugün TÜİK'in açıkladığı enflasyon %20, bugün Merkez Bankası'nın politika faizi %16. Yani bu demektir ki Türkiye Cumhuriyeti Şu anda bankaları -4 negatif faiz veriyor.
Kim karşılıyor zararını?
Kamu bankaları bunun en nihayetinde zararını tabii ki millet karşılıyor ve Türkiye ekonomisi karşılıyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin Merkez Bankası sürekli doktrin değiştiriyor, farkındasınız. Mesela yeni Merkez Bankası Başkanımız Şahap Kavcıoğlu. Nisan'dan bu yana 3 tane hedef değiştirdi. Sadece enflasyon hedeflerinde 3 hedef değiştirdi. Nisan'dan bu yana 5 aylık bir süre.
Ama dünyada kötü durum var yani.
Küçük şirket, bir saniye, bir saniye müsaade ederseniz oraya da gelmek isterim.
Dünyadan kaynaklanıyor.
Burada bütün bunlarla aynı zamanda biz şöyle başladık. İşte önce Merkez Bankası Başkanımız değişti biliyorsunuz. Naci Bey görevden affını istedikten sonra yeni Merkez Bankası Başkanımız geldi ve bir açıklama yaptı. Dedi ki negatif faiz vermeyeceğiz. Biz dedi hiçbir zaman faiz enflasyon oranının altında olmayacak dedi. Sonra siyasi baskılar geldi malumunuz. Biz dedik ki manşet enflasyon diye bir şey yaratıldı. O da olmadı. Çünkü her ay hani maalesef Sayın Albayrak'ın dediği gibi gitmiyor. Önümüzdeki ay daha iyi olacak, ondan sonraki ay daha iyi olacak, ondan sonraki ay.
Fark et, aynısını Süleyman Soylu da söyledi canım.
Sonra çekirdek enflasyon diye bir kavram yaratıldı. Dedi ki Merkez Bankası biz manşetten de vazgeçtik. TÜİK'in açıkladığından da vazgeçtik. Çekirdek enflasyona göre açıklayacağız dedi. Ve en son geldiğimiz noktada çekirdek enflasyondan da vazgeçti ve dedi ki biz cari dengeyi gözeteceğiz. Bütün yani bu önümüzde geldiğimiz 5 ayda böyle doktrin değişimli. Cari dengeyi gözetmekten kasıtları şu. Diyorlar ki biz işte kurla mücadele etmeyeceğiz. Kur yukarı gidecek. Kur yukarı gidince ihracat yukarı gidecek. Doğal olarak kur yukarı gidince ithalat azalacak.
Döviz bollaşacak.
Alamayacaklar yurt dışından pahalı diye bu şekilde de biz cari açığı kapatacağız. Bunun sonunda da işte döviz bozulacak, düşecek. Ben bununla ilgili ne yabancı yayınlarda ne yerli yayınlarda böyle bir ekonomi teorisi görmedim, bilmiyorum. Ama maalesef daha sonra işte siyasi planlarla, siyasi işte ondan sonraki seçim ekonomileriyle bugün geldiğimiz noktaya geldik.
Ama
Ve yani bugün eğer işte ben sanmıyorum tabii çarşıda, pazarda cebinde parayla alışveriş yapan kimsenin %19.89 enflasyona inandığını, %50 gibi bir enflasyon var. Bence gıda enflasyonunda bu daha yüksektir. Ve önümüzdeki günlerde eğer ben buradan söylüyorum Merkez Bankası görevini yapmaya devam etmediği müddetçe, Merkez Bankası ben yokum demeye devam ettikçe bu 70'lere 80'lere de gidecektir.
onu kabul edelim.
%20 enflasyon olan bir ülkede %16 ile kimse parasını bir yere emanet etmez.
Niye -4'le paramı yatırayım ki?
Muhakkak böyle. Her zaman enflasyon oranının ama gerçekten hesaplanan, adaletli hesaplanan enflasyon oranının 1-2 puan üstünde bir enflasyon gereklidir.
Bir iki tık yukarıda olması.
Evet. Bilerek bakın bugün %20 TÜİK'in açıkladığı rakamla tekrar altını çiziyorum. Enflasyon olan bir yerde siz %16'ya faiz oranını düşürdüyseniz ve daha da düşürebilirim diyorsanız bunun akılla izan edilecek bir noktası yoktur.
Ama çok ihracat yapıyoruz.
Bu bir şey değiştirmiyor söylediğim gibi.
Yine bir şey daha var burada tabii.
Bir sonuç alınmadığını da göreceğiz. Bakın ben iddialı bir şey söyledim. En az 6 ay içinde eğer bir seçim ekonomisi devreye sokulmazsa Merkez Bankası'nın biz tekrar faiz arttırdığını göreceğiz. 2022 yılında yeniden değerleme oranını devletimiz harç, trafik cezası, vergiler için %36.20 olarak açıklamış.
Yani ne demek?
Malumatınız var mıydı?
Ne demek bu?
Yani önümüzdeki sene vergiler, harçlar, trafik cezaları, bunun gibi ödediğimiz, devlete ödediğimiz bizim genel anlamda vergiler diyelim %36.20 zamlı olacak. Peki %19.89 enflasyonun olduğu bir noktada neden neredeyse maliye iki katı bir zam yapıyor vatandaşına? Ben 2013-2017 yılları arasında bir siyasi hayatım oldu. Sonra bu referandum sürecinde siyaset yaptığım parti olan AK Parti ile ayrı düştüm. Ve kendi isteğimle görevimden ayrıldım, bir kenara çekildim. Akademik kariyerimle, ondan sonra kendi ticari işlerimle ilgilenmeye başladım. Sonra geçtiğimiz sene 2020 yılında Sayın Ali Babacan, ben daha üniversite yıllarımdan beri tabii bizim beğenerek izlediğimiz gerek devlet adamlığını, gerek nezaketini, gerek ekonomi bilgisini, gerek dünya ile entegrasyonunu beğenerek izlediğimiz bir devlet adamıydı. Daha sonra onlarla böyle bir süreç başlayınca açıkçası bu öyle bir güzel bir hareketin içinde ben de yer almak istedim. Çünkü şuna da inanıyorum ama bunu da söyleyeyim. Yani yalnızca bu güzel hareket değil. Nasıl ki kötü şeyler, nasıl ki bu ülkenin bugün sıkıntı yaşadığı şeylerin sebebi siyasetçiler ve siyasetse iyi şeyleri de yapmak siyasetle mümkün. Bunu en iyi de siz bilirsiniz bir siyaset gazetecisi olarak.
İzleyen olarak.
Tabii ki sivil toplum kuruluşlarında yer alabilirsiniz, akademide yer alabilirsiniz. Ama siyaset çarpan etkisi en güçlü ve insanlara ulaşabilmeniz, insanlara faydada bulunabilmeniz için en önemli demokrasinin aracı.
Edirne'de şimdi çarşıda, sokakta, pazarda esnafları ziyaret ettiğinizde Deva Partisi olarak vatandaşın size bakışı nasıl? Vatandaşın ekonomiye bakışı nasıl? Yani hani Edirne dediğimizde daha çok muhalefet seçmeninin hakim olduğu bir yer.
Doğru.
Ama en çok da sormak istediğim AK Parti içerisinden geldiğiniz için AK Parti seçmeninin bakışını, o yapıyı tanıdığın için soruyorum, ilişkileriniz olduğu için soruyorum. Orası nasıl bakıyor bu Gelişmelere? Yani iktidarın kullandığı dille işte nankör dedi, kapıcının bile arabasının var dedi, porsiyon küçültün dedi. Türkiye'de ekonomik krizin olmadığını söylediği bir dönemde hayatın içerisinde sorunu yaşayan sıradan insanlar, dün AK Parti'ye oy vermiş insanlar, Cumhur İttifakı'na oy vermiş insanlar nasıl bakıyor Kerem?
Bugün açıkçası çok ben tabii ki 4 sene boyunca ciddi bir de sahada, yani daha çok bu ekonomist, akademisyen yanımdan daha çok teşkilatçı yapımla tanınırım. Siz de biliyorsunuz zaten bunu daha önceki senelerden. Çok AK Parti'nin bir ilgi kalmadı. Yani bizim seçim bölgelerimizde, doğrusunu söylemek gerekirse. Tabii kimi insanlar belli korkularla, kimi insanlar belli çekincelerle. Trakya bazen siyasete böyle insanların ilgisinin biraz daha böyle sınırlı kaldığı bir bölge olsa da açıkçası kalmadı. Tamamen belinden bağlı. Bu işe bir şekilde çok ciddi menfaatlerle yer almayan kimse, herkes aklın yolu birdir diyor. Oturuyoruz, hepsiyle konuşuyoruz. Tabii zor durumda kalmaktan çekinenler var. Ama hepsi sandık önlerine geldiğinde gerekeni yapacaklarını söylüyorlar.
Öyle görüyorsun.
O konuda hiçbir sıkıntı yok. Yani o kadar güzel ki inşallah bir gün gelirseniz beraber de gezeriz.
<clears throat> Deva'nın nasıl gidiyor?
Ya biz yeni bir partiyiz. 1,5 senelik bir partiyiz. Belki aslında çok yeni değil ama bizim biliyorsunuz kurulduğumuz gün Türkiye'de ilk Covid vakası açıklandı. Ve ondan sonra Türkiye müthiş bir kapanmaya girdi.
Pandemi.
Hepimiz o süreçleri yaşadık. Müthiş bir kapanmadan sonra biz daha çok neredeyse Haziran ayından itibaren tekrar sahalara çıkabildik. Bu Covid ortamı tabii biz toplantılarımızı Zoom'dan yaptık. Biz il başkanı arkadaşlarımızla bile birbirlerimizi belki de Twitter'dan tanımak zorunda kaldık. O sebeple de yani neredeyse bir senesini yok gibi görüyorum ben ama ona rağmen genel başkanımızın tabii çok ciddi bir iradesi ve çok ciddi bir itibarı var. Ben Türkiye'nin her yerinde gezmeye çalışıyorum elimden geldiğince, Edirne'deki programlarımı müsait ettikçe. İşte Urfa, Hatay, Mardin, işte İstanbul'daki birçok kongreye katılıyorum. Balıkesir, İzmir, elimizden Hatay, elimden geldiğince gezdim. Müthiş, vatandaşın çok ciddi bir ilgisi var Ali Bey'e. Oy veren, daha önce hiç oy vermemiş kimse, hepsi Ali Bey'in nezaketini, Ali Bey'in dürüstlüğünü ve Ali Bey'in daha önceki ekonomik başarılarını unutmamışlar. Bu bizim için çok büyük bir avantaj doğrusunu söylemek gerekirse. Belki eğer dediğimiz gibi Ali Bey'in reputasyonu, Ali Bey'in şöhreti belki bu kadar iyi, bu kadar ciddi bir itibarı olmasaydı daha da zorlanan bir parti olabilirdik ama bu bizim önümüzü açıyor. Biz 2020 yılında kurulmuş bir partiyiz. 2021 yılında işte bugün siz bizden önce de bir yayın yaptınız. Orada da herhalde oy oranımız anons edildi.
5.1 olarak ORC açıkladı.
Evet.
Kemal Özkiraz da geçen yap 5.8 demişti.
Yani daha yukarıda da daha yukarıda açıklayanlar da var, daha aşağıda açıklayanlar da var ama aceleci değiliz. Genel başkanımız da bu konuda aceleci değil.
Tamamen bir plan program dahilinde devam ediyoruz. 2020 yılına göre bugün baktığımızda 2021 bizim için daha iyi. 2022'de Türkiye Cumhuriyeti'nin ve vatandaşımızın bize ve genel başkanımıza daha çok ihtiyacı olacak. Biz de elimizden gelen hizmeti gerek ekonomi alanında gerek zaten biz bugün sadece ekonomi konuştuk. Zaten bütün bu konuştuğumuz problemlerin başında Türkiye'nin bir sistem sorunu var. Türkiye'nin bir demokrasi sorunu var. Türkiye'nin bir basın özgürlüğü sorunu var. Türkiye'nin kurumlarındaki özerklik sorunu var. Türkiye'nin birçok sorunu var. Yani bütün bunlar zaten bir piramit gibi yukarıdan başlayarak aşağı doğru yansıyor. Belki de enflasyon oranı veya Merkez Bankası'ndaki müdahale bu piramidin ortalarında bir nokta. Hayır, benim davet sebebim ekonomi olduğu için geldim. Yoksa daha Türkiye'nin sorunlarının çok yukarıdan başlayarak çözülmesi lazım.
Bin lira yaklaşık olarak söylüyorum.
Evet.
EYT'li yani özellikle toplumun bir kesimini yaşa takılan emekliliği onları düzeltecekler.
3600 ek gösterge.
Ek gösterge yapacaklar.
Evet.
Toplumdaki yaklaşık 6 milyon ailenin üzerine ciddi bir sosyal yardım politikası uygulayacaklar.
Evet.
Vergilerde bir düşüş yapacaklarını görüyorum.
Zaten eğer asgari ücrete böyle çok ciddi bir zam yapılırsa ki bence yapılsın. Buna ihtiyacı var insanların. Ben de bir işveren olarak da söylüyorum, yapılsın.
Vergi
Ama en azından o vergi kesintileri, sigorta kesintileriyle ilgili bir şeyler yapılsın.
indi o galiba onu dengelemeye
İnşallah yani biz onun yanındayız. Asgari ücrete zam yapılmasının ve insanların alım gücünün düzeltilmesinin. Bugün Ali Bey, bugün geldiğimiz noktada bakın acı bir şey. 3800 TL bugün 4 kişilik bir aile için açlık sınırı.
yoksulluk sınırı 10 binin altı.
Yoksulluk sınırı 11.000 TL. Açlık sınırının içinde ne var biliyor musunuz? Hiçbir şey yok. 4 kişilik bir aile için. Protein, karbonhidrat, yani bunları alabilecek mi, alamayacak mı? Bunu konuşuyoruz. 11.000 TL'nin içinde telefon faturası var. Çocuğun eğitim masrafı var. Ondan sonra ha öyle hali şaşalı bir hayatlar yok.
Doğalgaz faturası, işte kış geliyor doğalgaz.
Evet, bugün konuşuluyor belki kapıcının dahi arabası var ama ya artık gelmişiz 2021 yılına, insanlara bir tane araba hala lüks müdür bu dünyada ya?
Büyük ihtimalle ben
EYT, 3600 ek gösterge, asgari ücret zammı. Bunların açıkçası ben ekonomist olarak bunların kaynağını görmüyorum. Bunların yapılması için yeniden
bütçe, bir saniye, 2022 bütçesi var yaptılar.
bütçe gizleniyor vatandaştan ya.
O bütçede var mı? Hayır, o bütçe yaptılar. O bütçede bunları koymadılar.
Yok bütçede, bütçeyi de göremiyoruz zaten.
200 küsür milyar açık olacağını da açık açık deklare ettiler zaten.
Bunu yapabilmek için tek yol yeniden karşılıksız para basmaktır. Karşılıksız para bastığınız anda da döviz kuru yeniden yukarı gider, enflasyon yukarı gider. Bu fasit daireden, bu çıkmazdan Türkiye'nin çıkmak gibi bir şansı yoktur. Bu şekilde yoktur.
Arkadaşlar
Eğer isterseniz nasıl çıkılacağını da anlatırım. Öncelikle şöyle, Genel Başkanımız da bunu, TÜİK'in aldığı, Ali Bey'in de bir açıklaması var. Öncelikle demokrasi yeniden tesis edilecek. Bu çalışmayan ucube başkanlık sisteminden Türkiye kurtulacak. Güçler ayrılığı yeniden oluşturulacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi ayağa kaldırılacak.
Daha sonra söylediğim gibi basın özgürlüğü, bu demokratik kurumların ve bu ekonomik tüm kurumların özerkliği, bağımsızlığı, adalet en önemlisi. Bugün Türkiye'de dışarıdan yatırım gelmesi için adalete mecburuz. Dış yatırımcıya bunu izah etmemiz lazım. Bütün bunları yaptıktan sonra, bunlar çünkü genel geçer, hani eski bir Maliye Bakanımız da diyor ya yapısal reformlar, yapısal reformlar. Bütün bunları geçtikten sonra ben yine ekonomik altyapısında yapayım. Bence ondan sonra tabii bütün bunları gerçekleştirmeden önce ama bir yerden yola çıkmak lazım. Şu bile yapılsa, inandırıcı olunsa, çıksa bir Merkez Bankası Başkanı, tabii bugün artık bu çok zor. Ama hani gerçekten bazen dersin ya tamam arkadaş artık masanın üstünü temizledik, bak seninle şimdi bir şey konuşacağız. Çıksa dese ki ya biz karar aldık ve siyasetten bunun icazetini de aldık. Bedeli ne olursa olsun, sıkıntılar ne olursa olsun biz bu işi yapacağız.
Yapacağız.
Fiyat istikrarını koruyacağız.
Koruyacağız.
Bunun için gerekiyorsa faiz arttıracağız. Ama
Piyasanın şartlarını yerine getireceğiz.
bunu sizi boğmadan yapacağız. Ama ekonomi teorisinin dışında hareketler yapmayacağız deseniz, ya hatırlamıyor musunuz? Somut örnek var önümüzde. Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın istifa ettiği gece dolardaki düşüşü hatırlıyor musunuz? Hiçbir şey olmadı. Sadece istifa etti. Aslında normalde kaos oluşması lazım.
Tabii.
Ya ne oldu? Maliye Bakanı gitti falan.
İstifası da öyle. Ne olduğu da bir affedildi yani.
Ya istifadan düştü.
İstifa da değil.
Çünkü piyasa ve karar alıcılar onu şöyle algıladı. Aa, Türkiye normal ekonomi teorisine geri dönmeyi düşünüyor diye. Bugün ama geldiğimiz noktada şimdi bugün rekabetçi kur diye bir şey uyduruldu. İyi kur diye bir şey uyduruldu. İhracatı arttıracağız. Cari dengeyi kuracağız. Ya böyle bir şeyin mümkünatı yok. İhracatı arttırırsın, cari dengeyi kurursun. Bu Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığı demektir. Ama bunu verimliliği arttırarak, enerjideki dış bağımlılığı azaltarak ve Türkiye'de üretimi, sanayiyi teşvik ederek bunu yaparsın. Rant ekonomisinden çıkarak yaparsın. Bunun başka bir yolu yoktur.
Çözüm bu.
Çözüm bunlar çok kolay yani. Bunlar ve çok çabuk da çözüm alınır yani.
Devam.
Sonuçta iyi sonuçta şöyle söyleyeyim. Yani yeni yanlış anlaşılmasın. Böyle dikkatli seçmeye çalışıyorum kelimelerimi. Bugünden yarına hemen çok ciddi problemleri var ülkenin. Ama ben doğruları yapacağım demeye başladığınız anda iyileşmeyi hisseder toplum.
Bir de yani umut aslında, güven aslında değil mi tüm olay?
Beklentileri düzelir çünkü. Tabii inandırıcılık. Ben kredibilite kelimesini kullanmıyorum. Çünkü biraz farklı anlaşılıyor. Kredi, kredibilite. Hani genelde ekonomistler o inandırıcılığı veya o kredibilite olarak kullanılır dışarıda. Ben bunu artık, çünkü bizim artık kredibilitelik bir durumumuz kaldı. Bizim Toplumumuz veya dışarıdaki yatırımcı, içerideki yatırımcı inanmıyor artık, inanmıyor. Bugün siz çıkın Merkez Bankası, Şahap Bey yarın desin ki yine faiz arttıracağım. Bakın faiz arttırsa da dolara etkisi sınırlı olur. Çünkü biz diyeceğiz ki sizinle hemen ya indirse ne olacak?
Bir gün sonra tekrar aşağı alabilirsin.
Çıkartsa ne olacak? 2 ay sonra yine indirecek veya onu değiştirecekler. Doğru mu? Bu birikimleri insanlara aktarmaktan da zorlanıyoruz. Ben bu sebeple size ve bizi izleyenlere çok teşekkür ediyorum.